Hey selam. Beni tanıyor mu? Bence tanımaz. Her neyse. Şimdi aşağı diyorum. Ah! Arkadaşlar öldük. Selam yüzler, bugün videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle. Kafam gitti arkadaşlar. Kafam. Hayır, ben bundan kurtulmak istiyorum. Ay yine mi bu? Bunun parkuru başladı arkadaşlar. Bizim oyunun en saçma parkuru başladı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın be. Arkadaşlar görevimiz otuz abone. Görev yüz abone. üç yüz abone, bin abone, bir milyon abone, yüz milyon abone. Ay bir milyon abone. Sonsuz abone. Abone olun. Zil açmayı unutmayın. Sonra konuşalım işte, konuşalım konuşalım yere düştüm. Şimdi çok konuşacağım. Siz bana bir şey sorun, ben size fire ne yapayım? Her neyse. Lan gidin lan. Allah Allah, daha parkur yapmayı bilmiyorsunuz. Ulan bak, babanızı izleyin. İzleyin arkadaşlar, bak izleyin. Vallahi hiç kimse böyle hareket göremez ya. Oh, tam bana. Bak yapıyorum arkadaşlar. Bak o beşinci yere geldik. Arkadaşlar ben alt ben proyum ya. Parkur ustasıyım. Bir dakikada inerim parkura bakın arkadaşlar. Yeniyorum bak. Aha Thor'a geldik. Thor. Thor ne yapıyorsun? Ağzını ne biçim kafanı gözünü kafanı kopartırma. Eee. Ah, hayır be. Hayır be arkadaşlar. Hayır be. Hayır, bıktım artık bu işlerden, bıktım artık. Bıktım artık. Bak böyle yapamıyoruz bir daha. Bıktım. Az önce şimdi. Arkadaşlar kafa yedi. Oyun kafa yedi, bir dakika. Arkadaşlar bir de bir dakika durdum. Oyun kafa yedi arkadaşlar. Geri gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, iki dakika sürdü. Geri geldim buraya. Oyuna çıktık. Yine geldim arkadaşlar. Like atın. Abone olmayı unutmayın be. Free V I P. V I P veriyor. Altın bedava. Direkt ben. Ben arkadaşlar ben öyle değil mi? Ben İngilizce. My name is <laughs> My name is Thor. Ne yapıyorsun lan Thor?
Aa. Allah arkadaşlar mallık yaptım. Sonra selam vermek için yanlış için aşağı atmaya aşağı. Herkes parkur bitmeyecek bence. Biraz bekleyelim. Ölürsem videoyu durup geri tam video durup devam ki arkadaşlar. Ama ezan okunuyor arkadaşlar. Çok fazla konuşmayacağım. Ezanı dinleyin biraz. Duyuyorsunuz yorumlara yazın arkadaşlar, geliyorum. Fazla konuşmayacağım. Bak ezan okuyun. Dinleyin lan beni. Sonra onu <gasps> anne. Sonra kafada kafa var. Bizim beyaz kafa var. Yeter ama ölürsem video. Yeter ama arkadaşlar. Altı bölüm. Derin derin derin. Ben böyle yapıp parkuru. Babanızı izleyin bak. Çıkın lan. Çıkın lan kızım. Haydi lan sana. Koydun mu yağmurasına amele sümüğü gibi. Sen bana amele sümüğü mü dedin? Evet lan sen kimsin? Maymun. <gasps> Bana maymun dedi. İşim bitti şimdi, ben seni öldüreceğim kızım. Sen kime maymun dersin? Aa! Tamam sakin. Sakin. Arkadaşlar yorum yazın. Ne zaman canlı yap canlı yayın yapacağım. Söyleyeyim mi? Yükledim şimdi canlı yayın şeyi arkadaşlar. Yaparım. Bilmiyorum, yaparım. Neyse arkadaşlar söyleyin bana ne zaman canlı yayın yapayım söyleyin ben. İnşallah canlı yayın olur. Amin arkadaşlar, buna lan kocaman bir şey. Oy. Ölüyordum lan. Ölüyordum. Ah! Oy, korkuş kafaya geldi. Biz bence bu parkuru bitiremeyiz. Parkuru bitiremeyiz. İki saat böyle zıp diye diye bombası diye zıp diye. Aa, onuncu bölüme geldik. Aa, çok güzel arkadaşlar, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, atlıyoruz, atlıyoruz, atlıyoruz. Bence çok güzel. Aa, şimdi hızlı koşacak, bakın izleyin. Ey, ben nereye? Aa. He, tamam tamam tamam. Demeyeceğim. Demeyeceğim biliyorum. Zıpladı, niye zıpladı? Onu çocuk kafa var. Ben ben kafadan korkuyorum. Bizi hep öldürür. Zaten videoyu çek. Yeter ama yeter yeter. Ölmeyeceğim. Ölürsem video bitti. Bitti bitti bitti. Ha hey. Tamam, şimdi challenge'ımıza başlıyoruz. Ölürsem video biter. Hadi. Hadi başlasın. Ah, kaç saniye kullanacağım bunu? Ah. Sayamıyorum, saymıyorum abi ben. Niye saymıyorum? Her neyse sayarım belki. Arkadaşlar. Ben nasıl montaj yapıyorum? Nasıl montaj yapıyorum? Böyle montaj yapıyorum. Bak.
Niye? Sordunuz ki. Sormadınız. Sorun bence. Belki de sormayın. Şarkını da ekleyin. Sorun. Sormayın yoksa. Arkadaşlar bu video on like gelmezse, yoksa gelmezse hepinizi severim. Gelecek arkadaşlar, biliyorum ben. Daha geçme arkadaşlar. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı çok kişi seviyorum arkadaşlar. Dışarıda torpil patlatıyor. Oha. Herkes çok herkes seviyorum arkadaşlar. Abone olanları çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah abone olan arkadaşlar. İnşallah abone olan arkadaşlar. İnşallah ailesi çok yaşar. Amin arkadaşlar. Her neyse konuşa konuşa yenemiyoruz. Bekle, konuş konuş konuşmadan yeneceğiz parkuru. Hakikaten konuşmadan yendim lan parkuru. on beşinci yere geldik. Ah. Ayı. Ah. Yeter ama arkadaşlar, bu parkur bitmez. Bitmez biliyorum ben. Ah. Arkadaşlar bu parkur bitmez. Tamam, videomuz sonu arkadaşlar, böyle parkur video çekeyim diye yorumlara yazan şey. Parkur çek dedim. Arkadaşlar parkur video çok eğlenceli. Bence çok izleniyor. Bence artık parkur video, değişik video, değişik videolar da çekelim arkadaşlar. Among Us. Among Us mu? Hayır arkadaşlar, Among Us olmasın. Among Us sevmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ne oldu, on beşinci yerde bıraktım abi diye. Demin çok zor arkadaşlar, siz yaparsınız, ben videonun sonra bilmiyorum. Ay ay. Yaparsınız, bitirirsiniz. Bitirenler yoruma yazsın arkadaşlar. Bana istek atmak istiyorsanız atabilirsiniz. Videonun sonuna gelelim. Ana. Bir dakika. Videonun sonuna gelelim bir dakika. Oğlum kaç defa diyeceğim. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Like atıp Aa, like atıp abi video abone olmadı mı? Ya baka girdi, boş ver. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. En fazla on like. Arkadaşlar otuz abone olur inşallah. Olursa arkadaşlar Allah razı olsun hepinizden. Olur Ramazan ayında özel videolar için canlı yayın çekerim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Bye bye, görüşürüz demeden önce like atın. Abone olun. Görüşürüz.